Hep hayalim bir yere göç edip işte bir köy hayatı yaşamak, işte kendim ekeyim, biçeyim, işte hayvanlarım olsun.
Tarçınım aşkım.
Otları yeni yeni öğrenmeye başladım burada. Tabii ki hiç bilmiyorum, Türkmen düdüğü diye bir ot, işte turp otumuz var, işte labada, ebe güveci, salatalık turşuları, biber turşuları. Onlarla birlikte salçalar yapmaya başladık. Yani e, bütün bu yöreye ait ne varsa köylünün içine girerek hepsini birlikte çok güzel öğrendim birlikte yaparak.
Bu sene çok güzel sebzelerim.
Evet, harika olmuş.
Allah sağlık ve hepimize yemek nasip etsin.
Ellerin, amin amin, ellerine sağlık. Ben İstanbul'da doğdum. Ee, altı yaşına kadar İstanbul'da ve sonrası yurt dışında, ailecek yurt dışına gittiğimiz için ailecek yurt dışında orada okudum lise ikiye kadar. Sonra İstanbul'a tekrardan geri döndük ee, ve İstanbul'da tekrardan hayatıma devam ettik. Ee, ve oradan da e, uluslararası bir şirkete girdim. Yurt dışı muhaberatı yürütüyordum. Ee, evlendim, iki tane kızım oldu. Ee, ikisi de büyüdüler. Biri e, turizmci, biri reklamcı olarak e, hayatına devam ediyor. Bu arada tabii ki e, yaklaşık on beş sene önce boşandım. E, hayatımı iki kızımla devam ettirdim İstanbul'da. Yaklaşık sekiz sene ressam İbrahim Çiftçioğlu'yla aynı atölyeyi paylaştık. Aynı zamanda arkadaşlarımla e, ve orada işte biraz resim çalışmaları yaptık birlikte. Antalya'da, İzmir'de, İstanbul'da birkaç tane resim sergilerim oldu. Ee, ve ona da ara verdikten sonra kendi atölyemi kurdum. Kendi atölyemde en genci elli yaşında olmak üzere bir sürü işte şeylerim vardı, öğrencilerim vardı. Onlarla ahşap boyama, biraz tahta boyama, işte resimler, bir şeyler yaptık. Sonra atölyeyi de kapattıktan sonra hep hayalim bir yere göç edip işte bir köy hayatı yaşamak, işte kendim ekeyim, biçeyim, işte hayvanlarım olsun, işte etrafta şeyim olsun. O kozmopolitan, o şey İstanbul karmaşasından bir şekilde kurtulmak istedim.
Balımız, köyümüzün balı çok ünlüdür.
Bunu da burada köyde öğrendim. Yufka açmayı.
Zaman bir çekim yapsınlar da.
Evet, hoş geldiniz tekrardan. Buyurun. Benim e, hep ileri, Aileden herhalde bir toprak şeyi olduğu için, özlemi olduğu için otuz senedir hep bakır biriktirdim. Benim bir köy evim olacak. Ben bir köyde yaşayacağım. Hep o hayaliyle. Fakat çocukların işte ancak eğitimleri tamamlaması ve hayata kendilerini hazırlayıp atılmaları zaman aldığı için iki bin on yedide bu köye geldim.
Sema ne yapsa harikadır.
Teşekkür ederim. Evet. Ünlü germiyan ekmeğimiz de geldi. Olsun, olsun. Germiyan ekmeksiz olmaz. Burası Germiyan köyü. Ee, slow food öncüsüdür burası. Tarladan direkt sofraya. Ama bunları hep tabii ki sonradan sonradan, hiç bilmeden, tanımadan geldim ben bu köye. Şöyle söyleyeyim, bir arkadaşım bir, bir taş ev var dedi, kiralık. Hep hayal ettiğin bir köy gibi burası. Hemen atla gel dedi. Ben de bindim bir uçağa, hemen geldim. Bir baktım ki o kadar güzel ki e, hiç düşünmedim yapabilir miyim, yapamaz mıyım diye, deneyeceğim dedim. Hemen İstanbul'a gittim. Kızlar, siz artık ayaklarınızın üstünde durabilirsiniz. Ben gidiyorum dedim ve eşyalarımı toparladığım gibi kamyona koyduk ve kendimi burada buldum. Ay konu komşu hepsi geldiler. Ee, Alaçatı'dan, Çeşme'den, her yerden buradaki komşulardan hoş geldine geldiler. Eşyalar, koliler bahçede dururken bir baktım ki bir güruh halinde insan seli geldi. Hemen e, kimi işte çaydanlığı çıkardı, çaylar demlendi. Bir baktım yani ben aslında buranın yerlisi gibi. Hiç korkmadım yani tek başıma burada olmaktan. O kadar e, keyif aldım ki gelen insanlardan, e, buradaki samimi ortamdan.
Komşuluk bu değil mi? Biri o getirecek, biri o yapacak, biri o yapacak.
Biz ondan iyice yakın komşuyuz. Karşı karşıya.
Komşu demek odur yani.
Gelsin.
Yabancı diye bir şey yok. Biz yabancıyı daha çok tutarız yani.
İsterse gavur olsun. Bence insan insan olsun.
Komşularımla ilişkilerim bir baktım günden güne çok çok daha iyi olmaya başladı. Çok güzel olmaya başladı. Birbirimizi tanıdıkça çok sevdik. Ee, köy hayatını zaten hep böyle istiyordum. Kendisi Girit kökenlidir ve aynı zamanda benim öğretmenimdir. O bütün otları ve ot yemeklerini kendisinden öğrendim. Çok güzel şeyler yapıyor. Ya, becerebiliyor muyum bari?
Beceriyorum, beceriyorum.
Ay, çok güzel.
Sen kaldın beceremeyecek.
<laughs> Ay, sağ olasın canım. Birlikte dağlara çıktık, otlar topladık. İşte e, kah e, üzüm bağlarına gittik, üzümler topladık. Onların şıralarından sirke yapmayı öğrendim. Turşular kurmayı öğrendik. İşte reçeller çıkan her sezonda hangi meyve varsa o meyvelerin e, reçellerini yapmaya başladım kendim. İşte bu e, küçük küçük boyamalarla da işte hayvanları da çok sevdiğim için onları işte ufak ufak gelenler almaya başladı. Kediler, köpekler, mamalar almaya başladım onlarla birlikte. Kalk kalk tarçın.
Hmm, dur size ayrı vereceğim. Size ayrı. Tarçına bulaşmayın. Gel. Tarçına bulaşmayın. Gelin. Gelin. Siz burada. Tamam. Otları yeni yeni öğrenmeye başladım burada. Tabii ki hiç bilmiyorum. Türkmen düdüğü diye bir ot. İşte turp otumuz var. İşte labada, ebe güveci onlarla. Ve onlar nasıl pişirilir, nasıl yapılır? Şimdi e, buranın bu yöresel olarak şeyleri var. E, bir e, börek cinsi var. Onlar işte gelincik, işte labada, onlar birlikte toplanıp e, hafif kavrulup e, ve onun böreğin çalkama dedikleri böreği yapılıyor. Onları öğrendim. Onları birlikte işte yaptık. E, turşular e, çok güzel, işte acur turşuları kurmaya başladık. Salatalık turşuları, biber turşuları. Onlarla beraber a, buranın bir de geleneksel güneşte kurutulan salçaları var. Birlikte onlarla birlikte salçalar yapmaya başladık. Yani e, bütün bu yöreye ait ne varsa köylünün içine girerek hepsini birlikte çok güzel öğrendik birlikte yaparak.
Burası bizim böyle devamlı eser. Yaz kış boyunca.
Ne farkı var? Şöyle şu farkı var. Çünkü kendi topladığınız meyveyi e, ilaçlanmamış doğal ortamdan topluyorsunuz ve kendiniz topluyorsunuz. Onu bir şekilde değerlendirmek istiyorsunuz. Onu değerlendirirken de aklınıza bir sürü şey geliyor. Mesela dün siz de geleceksiniz diye erik topladım. Erik suyu hazırladım size. Ee, gayet güzel, işte ev ortamında hazırlanmış, ilaçlanmamış doğal erikten. İşte hemen arkasından onun reçel yaptık. E, bir de şey sağ olsun komşularım şey yapıyor. Onların bahçelerinde tabii ki meyveler çok ağırlıklı olduğu için bir bakıyorum işte incir gelmiş. Hemen o incirin reçelini yapıyorum. İşte gül topladık geçen gün komşuların bahçesinden, gül reçeli. Fakat inanın kendi yaptığınız e, reçeller, kendi yaptığınız işte o soğuk içecekler, limonata olsun, işte erik suları olsun, çok çok farklı. Yani satın aldığınızdan çok daha farklı. En azından katkı maddesi yok, doğal olduğunu biliyorsunuz, temiz ortamda yaptığınızı biliyorsunuz. Yani burası resmen açık bir sitcom. Komşularımla o kadar eğleniyorum ki. E, genelde buradaki hanımların çoğu dul e, ve yaşları işte en genci şöyle söyleyeyim, yaşlıların arasında yetmiş yedi yaşında, işte seksen, seksen beş, doksan, doksan beşe doğru gidiyor ve inanılmaz eğleniyorum onlarla. Yani hem eğleniyorum hem onlardan çok şey öğreniyorum.
Ve kesinlikle aramıyorum. Zaten biz burada kendi eğlencemizi de kendi aramızda yapıyoruz. Bahçemizde. Ee, çok güzel mesela o topladığımız otlardan, hadi Sevgi abla ben işte şunu yapıyorum, ben şunu yapıyorum, hadi beraber bugün bu akşam bir şeyler yapalım. İşte bir komşum var, sesi çok güzel. O başlıyor şarkılar söylemeye. İşte ben başlıyorum bir taraftan şarkılar söylemeye. Hep beraber çok güzel eğleniyoruz burada.
Pabucu kendine.
O parmak arası giyiyor, ondan oldu böyle.
Yok, ben takuya giyiyorum.
Burada gençlerin çoğu şöyle e, işte kooperatifler kurulmuş, e, şeyler var, e, çevre illerde e, binalar yapılmış. İşte onlar bu taş evlerden ayrılıp daha e, modern evlere geçmek istiyorlar. İşte kaloriferi olan, işte sıcak suyu aksın, köy hayatını bırakmış. Fakat şunu görüyorum, belirli bir yaştan sonrakiler, yani kırk beşi geçenler tekrardan köye dönme hevesliler. Mesela şöyle, e, Sevgi ablanın oğlu ve gelini emekli olduktan sonra tekrardan kendi köylerine geri dönmüşler. E, işte bağları var, bağ, e, çiftçilikle uğraşıyorlar. Üzüm bağları var, onlarla uğraşıyorlar ve belirli bir yaştan sonra tekrardan köye geri dönüş var. Ben daha çok işte iki bin on yedide buraya geldiğimde Eylül ayında, e, bunlardan tabii köyü ben hiç araştırmadan geldim. Pat diye ben kendimi köyde buldum. Ama e, sonra sonra işte herkesten böyle konuşa konuşa o taş ocaklarının olduğunu duydum. İşte millet protestoya gidiyor. Evet, böyle e, tam köyün dibinde bir taş ocağı olmaması gerekiyor. Yani e, kanser riski var. İşte o toz toprak bütün oraya geliyor. E, ve durdurma kararı almış bütün köylü. Kahvede işte oturulup bunlar konuşuluyor. Ben de kulak misafiri oldum. Ne yapmamız gerekiyor? Ne yapılması gerekiyor? İşte protesto varsa protestoya birlikte beraber gittik. İşte o gerçekten köyün e, havası e, değişiyor. O toz toprak bütün köyün üstüne çöküyor. Yaptıkları bütün o ürünlerin, işte bamyaların, domateslerin, şeylerin üstünü e, toz toprak kap- kaplıyor. Bir de burası susuz bir köy. Susuz tarım yapıyorlar bu köyde. Yani sabaha karşı saat böyle e, dört ile beş arası bir çığ yağıyor. O çığdan do- dolayı besleniyor bu sebzeler. Onun için e, yani çok güzel korunması gereken, tarım olarak çok iyi korunması gerekiyor toprağın. Onun için yani taş, taş ocağının tam dibimizde olması yani bence çok mantıksız ve gerçekten iyi bir kararla durduruldu.
Ben emekli oldum İstanbul'da. Emekli olduktan sonra buraya geldim. Ee, İstanbul'da bir evim var kirada. Onun kira geliri. Ee, ve işte böyle e, boyamalarla, şeylerle ikinci el veya bir e, böyle pazar kuruyoruz, şey kuruyoruz kendimize. Onları orada işte satıyoruz, satabildiğimizi. Daha ziyade onların gelirini hayvanlara ben harcıyorum. Burada çok e, kedi, köpek, tilkilerimiz çok, çok sevimliler. Bir görseniz geceleri arabayla geç vakit geldiğim zaman mutlaka birkaç tilki önünüze çıkıyor burada. Yaban domuzları var ondan sonra. Ama yani o kadar sanki hep bu doğallık içinde büyümüşüm. Hep bu doğallık içinde. Hiç bana bir şey yabancı gelmedi burada. İstanbul'da özlediğim işte ailem var, ablalarım var, abilerim var. Ondan sonra onları özlüyorum. Yoksa başka hiçbir şeyini özlemiyorum İstanbul'un, inanın. Çünkü burada her şey çok ayak altında. Yani denizim, e, doğam, dağım, her şeyim elimin altında. Burası kiralık bir ev. İşte dediğim gibi arkadaşım burayı bulmuş. Semoş'um burası tam sana göre senin hep hayal ettiğin bir köy evi. Dilersen buraya bir gel, bir bak. Ben de atladım uçağa, işte dediğim gibi geldim. Baktım, çok beğendim. Dedim burayı ben kiralıyorum. Öncelikle bir kiralık olarak deneyeyim dedim. Köyde yapabilir miyim, yapamaz mıyım? İnsanlar nasıl, komşularımla sıcak ilişkiler kurabilecek miyim? Ama yani daha taşındığım günden itibaren çok güzel sıcak ilişkiler kurduk komşularımla. Aa, ileriye dönük şöyle yapmak istiyorum. İstanbul'daki evimi satıp buradan bir yer almayı düşünüyorum. Ha, bütçem ona elverişli değilse belki bu köyden göç edip başka bir köye de yerleşebilirim. O kadar güzel şeyler öğrendim ki. Yani e, tekrardan bir şehir hayatı istemiyorum. Bu komşumun bahçesindeki limonlardan yaptım bu limonatayı. Şefikaların bahçesinden limonatalar.